Öz eleştiri hem kişisel gelişimimizde hem de toplumsal gelişimimizde çok önemli rol oynayan bir tanım. Maalesef bireyler bazında çok azınlıkta doğru öz eleştiriler yapabiliyoruz. Doğru öz eleştiriden kastım şu: öz eleştiri yapanların oranı azınlık değil, hiç azımsanmayacak bir derecede ama öz eleştiri yapanların çoğu kendini değersizleştirerek öz eleştiri yapıyor. Bu konuda da ülkemizde bir ayarsızlık söz konusu aslında. Toplumun büyük bir bölümü narsizme meyilli. Bunun örneklerini her yerde görebiliyoruz. Yine büyük bir bölümü de kendini değersizleştirmeye meyilli. Bunu da iyi niyet suistimallerinden ya da kurban rollerinden görebiliyoruz. Bu durumun oluşmasındaki en büyük sebep dengeli bir ruh haline sahip olmayışımız. Meselenin bir de toplumsal boyutu var. İdeolojik bazda zaten baktığınızda öz eleştiri yapmak bir zayıflıkmış gibi algılanıyor. İçinde bulunduğumuz toplumun kültürüyle de alakalı. Ne yazık ki bireysel bazda da bu böyle. Genelde ideolojik öz eleştirilere bakıyorum. Hala öz eleştiri yaparken bile karşı tarafı suçlama çabasında. Ama onlar öyle yapmasaydı biz hata yapmazdık gibi açıklamalar vesaire var. Ne yazık ki uzlaşma eksenli olmadığımız için, ayrışma eksenli olduğumuz için yaptığımız öz eleştirilerin de çoğu samimiyetsiz ve kendi saflarını sıklaştırmak maksadıyla yapılıyor. Nedir peki çözüm? Bu durumları düzeltemez miyiz? Her ne kadar kontrolümüzde olmayanların, misal dünyanın şu andaki durumu gibi veya başka bir misal toplumumuzda büyük oranda hakim olan böyle gelmiş böyle gider düşüncesi gibi adaletsizlik, öğretilmiş çaresizlik ya da genel adıyla karanlık bir durum hakim olsa da ışığın değeri karanlıkta anlaşılacaktır. Aynı iyinin değeri kötünün yoğun olduğu ortamlarda anlaşılacağı gibi. Bu yüzden iyilikten vazgeçmiyoruz. Işığımızdan vazgeçmiyoruz. Gecenin en karanlık anı şafak sökmeden az öncekidir. Ben karanlığa küfretmektense ışığı açmamız gerektiğine inanıyorum. Kendi ışıklarımızı açmamız gerektiğine inanıyorum. Doğru bir öz eleştiriyle kendimizle yüzleşerek bireysel gelişimlerimizi ön plana çıkarıp bu doğrultuda çaba gösterip kendimizi bulma, kendimiz olma yoluna girmemiz gerekiyor. Zaten amacımızı bulmuş ve o yola girmişsek karşımıza ne kadar şevk düşürücü, moral bozucu ya da kanadımızı taşlamaya çalışan çıkarsa çıksın en fazla sinek ısırığı etkisi yapacaktır. Yarışı kazanmaya kafasına koymuş bir atı da sinek ısırıkları durduramaz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.